Şu an Dergele Köyü on iki istikamette görülmekte. İki tepenin arasındaki V şeklindeki, V G şeklindeki yarık Dergele Boğazı ve Değirmen bölgesi. Onun güneyindeki, bizden tarafındaki köy, şu an yaklaştırdığımız yer Dergele Köyü. Dergele Köyü'nün batısında dumanların çıktığı yer hemen Dergele Köyü'nün iki yüz üç yüz metre batısı bahçeleri. Ee, havan tespit radarımız oradan bize yapılan dört tane havan atışının o dumanın çıktığı yerden yapıldığını tespit etti zaten. Serhat havan tespit radarı. Teröristlerin şu an havada İHA var. Havan atılan yerde tespit edilmemek maksadıyla e, ateş yaktığını gördük.